Devlet yok burada. Burada devlet yok. Biz buradayız. Bizim kızımız orada yatıyor.
Ne olacaksa olsun artık. Alın kardeşim götürün ya götürün. Atın bizi ya. Böyle bir şey yok. Devletin o sıcak elleri nerede?
Hiçbir tane ekip yok. Bari bir tane ambulans, bir ekip göndersinler de ne yapabileceğimizi bilelim. Şuradan girin desinler, şunu yapın desinler. Bir tane ya. Bir tane mi bir şey yok burada? Devletimiz hani? Nerede?
Burada hiç kimse yok. Herkes kaderine terk edilmiş bu memlekette. Bu devletten beklediğimiz değildi.
Nerede hani devlet? Devlet nerede? Vatanımı seviyorum ben. Milletimi de seviyorum. Hani nerede?
Bizi kaderimize terk ettiniz lan. Bizi kaderimize terk ettiniz. İçecek suyumuz yok, yiyecek yemeğimiz yok. Çocuklarımız donuyor lan. Çocuklarımız donuyor lan.